Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz yeni Audi Q üç. iki bin yirmi bir model S-Line'ımız ve arkadaşlar <laughs> gerçekten çok şirin bir kırmızı rengi var. İsmini de tam olarak buraya koyacağım. Gerçekten çok canlı. Ben bu otomobili alacak olsam muhtemelen bu renkli opsiyonlardım. Gerçekten hoşuma gidiyor. Eski Q üçten bir hayli daha değişti. Artık yeni bir platform gibi düşünebilirsiniz. Hala M Q B H aslında isimli ama çok ciddi değişiklikler var. Zaten ön panel tamamen yenilendi. Yeni tamponlar, yeni farlar. Audi klasiğimiz, L E D farlarımız devam ediyor, Matrix'lerimiz. Gerçekten çok hoş duruyor. Zaten aracı açıp kapadığınızda geceleyin çok güzel bir dans da yapıyorlar. Benim hoşuma gidiyor gerçekten. Bu S-Line olduğu için birazcık daha sportif bir tamponumuz var ve şu jantlar gerçekten çok hoşuma gitti. Bazı insanlar, e, hani siyah detaylı gümüş jantları seviyor ama ben böyle sadece gümüş jantları daha hoş buluyorum. Bu benim daha hoşuma gidiyor. Bu arada çok güzel bir şey aslında, bu İstanbul trafiğine gerçekten işe yarıyor. E, lastiklerimiz bayağı kalın olduğu için kenarlardan da lastiklerinizi koruyorlar. Yani jantlarınızı çizmeniz bayağı zor bunda. Bu bence gerçekten güzel olmuş. Küçük bir gümüş ayrıntımız var burada. Side skirt diyebileceğimiz gerçekten güzel bir hava katmış otomobile. Krom ızgaralarımız devam ediyor. Ve arkasına geldiğimizde ise Audi A üçe bayağı benzeyen bir arka mekanımız var aslında. Benim gerçekten hoşuma gidiyor. Hani Q üç gerçekten güzel bir şekilde yenilenmiş. Ben bazı otomobillerdeki şu aralar güncellemeleri çok sevmedim açıkçası. Ama Q üçe yakışmış gerçekten. otuz beş T F S I da bir buçuk litrelik turbo Evo motorumuz demek. Tanıyorsunuzdur belki yeni A üçten ve Golf'ten. Buradaki motor da aynı iş. Size tabii ki de performansını anlatacağım. Bagajımız dört yüz on litre. Gayet pratik, gayet hoş. Hemen şöyle altında aslında step olması gereken yerde subwoofer var bir tane. Niye burada lastik yok anlamadım. Run flat de değil lastikler. İlginç ama bir lastik tamir kitiniz var. Onunla iş görürsünüz. İki tane on iki volt çakmaklık soketiniz var. Süpürge vesaire koymanız için. Kameraman gel göster şuradan hemen. Burada kanca noktalarımız var. Şurada aynı zamanda gümüş kanca noktalarımız da var. Gayet pratik. Hani iki tane torbalık asma yeri olan güzel bir bagaj. Son şunu göstereyim. Burayı iyice yukarı almak isterseniz böyle tutturabiliyorsunuz. Çok önemli bana sorarsanız değil ama yine de güzel bir ayrıntı. Golf'te de vardı aynı zamanda. Burada da metal bir ızgaralığımız var ki buradan ağır şeyleri indirip çıkarırken çizmeyin boyanızı. Gerçekten önemli. Elektrik bagajımız da tabii ki de olmazsa olmazlardan. Yani çok önemli bir opsiyon mu bana sorarsanız değil ama gerçekten premium bir otomobil alınca insan istiyor. Şimdi isterseniz arkasına geçelim. Koltuk benim sürüş pozisyonum ayarlı. Benim boyum bir seksen yedi ve buraya sığıyorum. Diz mesafesi en mükemmellerden değil ama kesinlikle yeterli bana sorarsanız. Baş mesafesi gerçekten güzel. Dizaynın birazcık daha dik gelmesinden dolayı bu. Çok hoşuma gitti açıkçası. iki üç, e, klima menfeziniz var. Bir tane Type-C girişiniz var. Aynı zamanda on iki voltluk girişiniz de var. Burası gayet pratik bir yer olmuş. Koltuklar ileri ve geri de gidiyor. Gayet güzel. Bir tane kol dayamamız var. Artık bunu her zaman görmeyi bekleyemiyorsunuz. O yüzden güzel bir ayrıntı olmuş. Bardaklıklarımız da böyle.
Bana sorarsanız arkası gayet hoş. Ve bakın burada güzel bir detay var. Baş mesafesi iyi dedim değil mi? Normalde cam tavan eklenen otomobillerde baş mesafesi özellikle arkada çok iyi olmuyor. Çünkü yer kaplıyor. Ama burada cam tavan bittiği zaman ekstra bir bölme eklemişler ki kafanıza daha fazla yer kalsın. Gayet güzel olmuş. Ben beğendim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eski A üçte ve Q üçte buradaki materyaller birazcık daha yumuşaktı sanki. Burada biraz daha sertleşmiş gibi hissediyorum. Tam emin değilim. Kontrol edeceğim. Ama biraz daha sert geldi bana buradaki materyaller. Hani yine de yumuşaklar aslında ama eskisine göre biraz daha sert gözüktü bana. Yine de aydınlatmamız burada mevcut. Gayet hoş gözüken bir otomobil. Yani kalitesiz kesinlikle değil. Şimdi isterseniz en çok değişen ve bence en önemli noktası olan önüne geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Q üçün iç mekanı bir hayli değişmiş. Bu yeni direksiyonu gerçekten çok seviyorum. Dijital göstergemiz vardı. Burada da mevcut. Bu opsiyon bence kesin olması gereken bir tanesi. En büyük farklılık burada Audi A altıdan alıştığımız ekran mevcut. Yalnız haptic feedback yok bunda. Sadece ses geliyor size titreşimden, e, titreşimden çok. Keşke titreşim de koysalarmış bu sisteme de. Hani yine de navige etmesi kolay. Android Auto ve Apple CarPlay'iniz var ve gayet berrak gözüküyor. Çözünürlüğü gerçekten beğendim. Hala Golf'e nazaran burada analog klima tuşlarımız olması benim gerçekten hoşuma gidiyor. Ve Audi bir şey iyi yapıyorsa o da şu klima tuşlarının sesidir. İsterseniz bakın, hatta getireyim şuraya. Duyabiliyorsanız gerçekten klima tuşlarının güzel bir hissiyatı var. Genel olarak pratiklik derseniz anahtarınızı koyabileceğiniz güzel bir yer var. İki tane bardaklığımız mevcut. Bu Audi sigaralığımız var. Yine de kendisi de kaliteli. Almanlarda alışmış olduğumuz ayarlanabilir kolçağımız burada mevcut. Gerçekten güzel. Küçük bir bölümümüz var burada. Kol altı dayama için fena değil. Kablosuz şarjınızın olduğu telefonunuzu koyabileceğiniz bir yer var. İki tane Type-C girişiniz mevcut. Burada da küçük bir e, torpido gözümüz var. Biraz daha büyük olsaymış keşke. Niye böyle o şaşırdım açıkçası. Genel olarak da iç mekan böyle diyebilirim. Yani daha fazla A altıya benziyor ve yeni makyajlanmış A üçe benziyor. Bana sorarsanız gayet kaliteli ve şık bir iç mekan olmuş. İsterseniz devamına sürüşe devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz aracın sürüşüne geçelim. Audi Q üçün sürüşünü domine eden birkaç özelliği var. Bunlardan birincisi muhtemelen direksiyon hissiyatı, ikincisi süspansiyon konforu ve üçüncüsü V A G grubundaki D S G çift kavramalı şanzımanımız. İsterseniz ilk olarak direksiyon hissiyatından bahsedelim. Bana sorarsanız eski Audi'lere göre bir hayli daha iyi. Hani bundan çoğu kişi bahsetmez ama eski Audi'lerdeki hissiyat benim gerçekten çok hoşuma gitmiyordu. Burada biraz daha düzeltmişler. Direkt, e, tekerleğin nerede olduğunu ve ne yaptığını birazcık daha iyi hissediyorsunuz. Ama yine de o premium'un getirdiği hani eforsuzluk devam ediyor. Benim gerçekten hoşuma gitti. E S C'de artık bana sorarsanız daha nazik giriyor ve daha gerekli olduğu yerlerde giriyor. Hoşuma gitti gerçekten o.
D S G şanzımandan bahsedelim biraz. Arkadaşlar ben bu çift kavrama şanzımanı genel olarak seviyorum. Ama artık yeni regülasyonlarla, yeni emisyon standartlarıyla beraber D'de, yani standart kullandığınız viteste, yani bir çift kavramalı şanzımanın vereceği tepkilerden daha yavaş tepkiler veriyor. Bu tamamen bilerek, daha düşük devirlerde durmak da bilerek, yani performansı törpülemeye çalışmışlar emisyonları azaltmak için. Bu benim çok hoşuma gitmiyor. Yine de gayet tepkili mi? Kesinlikle. Yine de o yüz elli beygirin tamamını alıyor musunuz? Kesinlikle. Ama ben her zaman en tepkili şekilde almak istiyorsanız ya manueli kullanın ya da spor modda kullanın derim. Ama en çok tercih ettiğim muhtemelen manuel olur. Çünkü spor modda istediğim kadar hızlı değil. Yine de bu konfor moddayken spor modu alın, spor şanzımanı kullanın, o zaman yeterince tepki alıyorsunuz. Ama D'de ve konforda biraz daha tepki isterdim açıkçası. Çünkü ben bu motorun kapabilitelerini çok iyi biliyorum. Bu bir beş T S I Evo motor gerçekten güzel bir motor. Mesela benim Civic'te yüz seksen iki beygirlik, e, bir beş turbo motor olabilir ama onun torku daha az. iki yüz elli Newton metre tork bu hacimdeki bir motor için gayet iyi. Ve bu çift kavramalı şanzıman da bunu genelde en yüksek verimlilikte kullanmanıza izin veriyor. Üçüncüsü ise süspansiyon konforu. Bence bu otomobilin A üçten en çok ayrıldığı yer kesinlikle orası. Arkadaşlar tüm segmentlerden daha iyi geçiyor ve genel konfor da bana biraz daha iyi gibi geldi. Benim gerçekten hoşuma gitti açıkçası. Hani bir premium S U V hissiyatını gerçekten veriyor. Hani büyük bir A üçten çok küçük bir Q beş hissiyatı aldım ben bu otomobilde. Ki bana sorarsanız bu önemli. Özellikle fiyatını da düşünürsek. Çünkü fiyatı da gerçekten az çok öyle. Benim hoşuma gitti. İç mekanda da tahmin edebileceğiniz gibi standart Audi kalitesi devam ediyor. Herhangi bir trim sesi vesaire karşılaşmadım. İzolasyon da gayet iyi. Sürüş dinamikleri de bana sorarsanız fena değil gerçekten. Ne isterdim? Keşke bu otomobilin iki litre turbo quattro modelleri de gelse. Ama bana sorarsanız şehir içinde gezmek için bu mot-, bu motor bir hayli yeter. O yüzden büyük bir şikayetim yok açıkçası. Evet arkadaşlar, genel olarak da Audi Q üç böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen alta yazın. Cevaplamaya çalışırız. Genel olarak da bu kadardı. İyi günler dilerim.